Bizim Birleşmiş Milletler Engelli Hakları Sözleşmesi'nin bir tarafıyız biz biliyorsunuz. iki bin altı yılıydı sanırım ilk imzalandı. iki bin yediden itibaren tarafız biz. Taraf olduğunuz zaman bir takım yükümlülükleriniz oluyor doğal olarak, yani raporlamanız gerekiyor. En son raporlama iki bin on dokuz yılında. iki bin yirmi üç yılında bir raporlama yapılması gerekirken yıl iki bin yirmi beş herhangi bir raporlama yok. Burada bu sözleşmenin tarafı olmak gerçekten bu, e, sözleşme çok kapsamlı bir şekilde aslında yapılması gerekenleri çok net bir şekilde veriyor. İşte, e, bakın erişilebilirlik, katılımcılık, kapsayıcılık, bağımsız yaşam hakkı, ayrımcılığın önlenmesi, eğitim, sağlık, istihdam ve sosyal yaşama eşit erişim, şiddet ve istismardan koruma yaklaşımı bu sözleşme başlıkları altında. Dolayısıyla biz bu sözleşmeye uyum sağladığımız sürece, yeterli denetimleri, yeterli standartları yaptığımız sürece zaten aslında otomatikman bu süreci aşmış oluyoruz. Ama bizim maalesef birincisi veri sorunumuz olduğu için, veriyi toplamada yaşadığımız sorun olduğu için ve denetim problemleri yaşadığımız için biz bu, e, konuda çok ciddi zafiyet taşıyoruz. Dolayısıyla biz şu anda engellilik durumunda ülkede evet teorik olarak güzel şeyler yapılıyor, çok ciddi eylem planları var ama sahadaki uygulamalar öyle değil.